Utku oyuna kadar hoş geldin. Ben Utku Çınar. Senin adın neydi? Hemen söyle bakalım arkadaşlara. Adın ne?
Çınar.
Evet, e, bugün yanımda e, canım yeğenim Çınar var. Yengemin oğlu oluyor. E, bugün Çınar ile birlikte ne yapacağız? Minecraft oynayacağız değil mi Çınar'cığım?
Hı hı.
Evet. Çınar, daha önce bu oyunu oynadım ben. Tabii daha önce ben sana bu oyunu göstermiştim değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi ben sana bunu vereceğim ve sen bunu oynayacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi öncelikle senden e, şunu istiyorum Çınar'cığım. Sana bir tane bölüm açacağım. Tamam mı?
Hı.
Bu benim bölümüm. Bunu ben e, şey yapayım. Hemen şuraya değil de arkadaşımın ismine benim adımı yapayım. Çünkü e, ben o, onunla ben oynuyorum bunu, tamam mı?
Hı.
Tamam. Hal, Utku Benan. Şimdi ben sana yeni bir bölüm açacağım. Hazır bölüm, tamam mı? Anlaştık mı Çınar'cığım?
Anlaştık.
Şimdi sen de e, senden burada yapmanı istediğim bazı şeyler var. Tamam mı? Evet, şunu şöyle koyalım. Oyunumuza başlayalım hemen. Bak şimdi Çınar'cığım, alabilirsin tableti. Al bakalım. Bak şimdi öncelikle al tableti eline. Evet arkadaşlar, e, bu videonun adı şu. Minecraft. E, kaç yaşındasın Çınar sen?
Hmm, altı.
Evet, Minecraft Pocket Edition altı yaşındaki bir çocuğa öğretilirse neler olur? Onu şey yapacak. Çınar, senden bir şey istiyorum. Uçmayı biliyor musun? Evet, ona iki kere tıklıyorduk. Tak tak yapıyorduk. Bak böyle bak. Aynı anda bak. Bak bak. Tak tak. Tak tak. Yap bakalım aynı anda. Hızlı hızlı böyle. Dur, tamam uçtuk. Şimdi üstündekine tıklayıp uçuyorduk değil mi Çınar? Şimdi çek elini oradan. Elini çek. Nasıl dönüyorduk etrafa? Hayır öyle değil. Sen orada duracaksın, etrafı nasıl dönüyorduk? Başka tarafı nasıl bakıyorduk? Aferin. Aferin sana. Bir de senden ikinci ricam şu Çınar'cığım.
Hey!
Şimdi.
Çok yüksek.
Tamam. Onu demek istedim. Şimdi sen oradan in bakayım. Bu iki kere tıklıyoruz yine. İki kere tıkla. Tak tak yap. Bak oraya değil bak şu ortadakine. Bak an yapayım mı ben? Yapayım mı? Bak tak tak. Ben de yapamadım. Heh, bakın. Düşüyoruz. Hoppa. Şimdi senden bir ricam var. Öyle uçmakla falan olmayacak. Senden bir tane ev yapmanı istiyorum. Bak elinde taş var. Böyle taşları koyup senden ev yapmanı istiyorum. Bir tane bir ayarını şey yapacağım ben bunu sana Çınar'cığım. Burada yapmıyorum. Burası biraz dar alan olduğu için, tamam mı? Dedim ben güzel bir yere götüreyim, bulayım.
Şuralardan bir yerlerden bulalım mı? Bak bakalım güzel bir yer var mı?
Köy.
Oo, mağara var. Mağaraya girelim mi? Ama girmeyelim ben, canavarlar falan olabilir. Şu bölge nasıl? Şurası nasıl Çınar?
İyi.
Bak orada kurgular falan da var, tamam mı? Burası iyi mi? Bak bakalım. İyi değil mi?
İyi.
Şimdi ev nasıl yapılır biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bak şimdi. Benim elimde görüyorsun bir tane taş var değil mi? Bakın. Şurada bir tane taş var, gördün mü? Bak elimde taş var, gördün mü? Bununla mesela bak ben şunu kazıyorum. Ama sen kazmanı istemiyorum. Ben ev yapmanı istiyorum. Bak şimdi. Elinle böyle böyle bunları yan yana koymanı istiyorum senden, tamam mı? Yapabilir misin? Al bakalım. Bak şimdi hiç o şeylere falan basma. Eline bas. Aferin bir daha. Tamam şimdi dur. Şunun yanına da yap. Onun yan, yanına da yap. Tamam dur. Şimdi böyle böyle gel. Aferin. Gel tamam dur dur dur, dur tamam. Çok fazla yaptın Çınar, dur. Şu e, şuraya da koy bir tane. Tamam dur. Bir tane daha koy. Tamam, biraz yamuk oldu ama olsun. Şuraya da koy. Koy. Şu önüne koy. Bak hay bak. Bunu böyle koy. Tamam. Şuraya koy. Bir de yanına koy. Tamam. Şimdi dur. Ee, şuraya da bir tane koymayı istiyorum senden. Aferin. Aferin. Şuraya da koy. Bak oraya değil Çınar. Buraya tamam. Şuraya da bir tane koyabilir misin Çınar? Aferin. Bekle bir saniye. Şuraya da koy. Koy bir daha koy koy.
Koyun.
Bir daha koy. Dur.
Koyunlar da bizim yaptığımız yerlerden geçiyor değil mi?
Tamam buraya da koy. Tamam. Şimdi Çınar senden bir ricam olacak, tamam mı? Bu sefer bakalım. Ben devam edebilir miyim ev yapmaya?
Evet.
Tamam. Ee, biraz senin evin böyle bir yamuk gibi oldu. Ama yine de ben bunu kulübe çevirmeye çalışacağım. Bir kat daha çıkartalım mı yukarı?
Evet.
Bunu ta yukarı kadar çıkartalım mı Çınar?
Evet.
He?
Evet.
Evet arkadaşlar biraz heyecandan.
Yüz katlı olsun.
Evet arkadaşlar biraz heyecandan ben de ne yapacağımı şaşırdım şu anda. Çınar şimdi heyecanlanınca, değil mi Çınar?
Evet.
Sen hangi okula gidiyorsun Çınar?
Zübeyde Hanım Anaokulu.
Zübeyde Hanım Anaokulu. Ee, evet arkadaşlar e, aralarınızda bilmeyenler varsa bir Balıkesir'deyiz arkadaşlar. Balıkesir değil mi Çınar burası?
Evet.
Peki Balıkesir güzel bir yer mi?
Evet.
Ne kadar güzel?
Çok.
Çok mu güzel?
Evet.
Peki sen seviyor musun Balıkesir'i?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Çok. Çok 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 çok.
Çınar biraz abartma diyorum ama neyse, ben de o kadar çok seviyorum ki. Evet. Evimiz oldu Çınar. Güzel olmuş mu? Benzemiş mi? Oo, bu, bu ne ya?
Canavarlar gibi.
Nereden çıktı bu? Çınar çok karanlık oldu. Işık koy bakayım şuraya bir tane. Elinde dokun. Aferin. Bir de şuraya da koy. Koy. Şuraya da koy. Şuraya da koy. Tamam dur.
Çok karanlık bir ev olmuştu değil mi?
Aynen. Bir tane de kapı yapalım mı?
Evet.
Ben şuraya toprak koyayım. Te- tek kapılı yapalım değil mi?
Evet.
Değil mi? Evet arkadaşlar, on üç nokta birde harika bir özellik bu. Bakın. Burada böyle şey var. Burada da böyle yani harika bir şey olmuş. Değil mi Minecraft on nokta on nokta değil de on dört nokta sıfır harika bir şey olmuş. Değil mi Çınar?
Evet.
Peki sen bu oyunu daha önce oynamış mıydın? Ben sana oynatmıştım galiba değil mi Çınar?
Evet.
Hatırladın mı onu?
Evet.
Evet. O zamanlar kaç yaşındaydın? dört yaşındaydın galiba hatırlıyorsam. Değil mi?
Sanırım beş.
Ben dört diye hatırlıyorum ama sen dört beş diye hatırlıyorsan hiç sorun yok. Kapımı buraya koy bakayım Çınar. Aferin koydun. Şunu, şunu şuraya koy. Toprağın üstüne koy. Koy bakayım, koy oraya.
Ne?
Oraya değil bak. Şuraya. Ben yaptım, sen yap.
Neden?
Aferin oldu. Şimdi kapımız çalışıyor mu? İlerle bakayım. İlerlemeyi hatırlıyor musun? Aa, kapımız açıldı. İlerle bakayım. İlerle, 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 ilerle. İlerle Çınar. İlerle. Tamam dur. İlerle sen ilerle, geri gelme. İlerle. Tamam dur. Dur, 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 dur. Dur. Şimdi kapımız kapandı değil mi? Buraya bastığımda kapı açılacak mı? Aa, bastım açıldı. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Minecraft Pocket Edition herhangi bir sürümde olsa Çınar sanat filmi izleyebiliyorsun. İşim bitti seninle. Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi şu anda e, altı yaşındaki bir çocuğa bu Minecraft Pocket Edition on dört nokta sıfır veya herhangi bir sürümü e, öğretilirse arkadaşlar. Oo, neredeyim ben? Oo.
Işık koyalım.
Evet. Hiç gerek yok Çınar. Ee, on dört, e, on dört dedim. altı yaşındaki bir çocuğa e, öğretilirse Minecraft Pocket Edition böyle oluyor arkadaşlar. Baya böyle ne bileyim bazıları tartışabilir, böyle kardeşiyle pek şey arası bozuk olanlar tartışabilir. Ama ben tabii ki tartış tartışmayacağım. O benim canım. Kardeşim demeyeyim. Ama onu kardeş olarak görüyorum. Aslında yeğenim oluyor ama ben yine de onu kardeş olarak... Efendim abicim. Ne oldu?
Şöyle dön bir. İşte şelale.
Oo, ben bile görmedim. Sen nereden gördün onu? Yuhuu.
Sular akıyor oradan çünkü.
Evet arkadaşlar, ee, görüyorsunuz. altı yaşındaki bir çocuğa Minecraft Pocket Edition öğretilirse böyle olurmuş. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. İyi günler arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle hani biliyorsunuz en son videomda kafa topu videosu şey yapmıştık. Ee, o videoda arkadaşlar şey e, kanalın son videosu falan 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 filan diye şeyler yapmıştım. Ee, ondan sonra vazgeçtim. Kanalın son videosu değil. Ee, artık Ahmet Salih ile, yani benim arkadaşımla beğenen e, bir kanal açtı. Onlar kanal açınca da ben tekrardan buna geldim. Aslında biz e, Ahmet Salih falan beraber kanalı kullanacaktık arkadaşlar ama e, ben istemedim arkadaşlar. Gerçekten de istemedim. Ben en azından kendi kanalımda şey yapayım, aboneliklerim şey olsun dedim, istedim. Öyle şey yapmak istedim, o kadar. Ama yine de e, Ahmet Salih'lerle Behnan'ların kanalında beni e, görebilirsiniz. Çınar. Bak ben nereye geldim. Evet arkadaşlar, bugünkü benden bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beni neydi ya bizim Salih'lerle kanalın adı unuttum. Oyun Kampı. Evet, Oyun Kampı kanalında beni görebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.